Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doruk'la bu oyunun adı neydi? Uzaya fırlatma.
Evet, uzay, bütün uzay, bütün dünyaları geçiyoruz.
Tamam, gel yanıma Doruk. Arkadaşlar oyunun adını ben yazarım açıklamaya. Ya da başla. Hayır, bu benim. Of of. Doruk ama sen beni nasıl geçtin? Oha.
Çünkü şu beyaz daha çok veriyor.
Senin gücün kaç? Bu ne?
Bilmiyorum.
Yazıyor orada. Be- beni bekle istersen. Beyaz çok.
Hepsi hep beyazları topla, mavileri. Bak şunu topla, yanımda gel bunu.
Beyaz mavi.
Ay top.
Tam beyaz ve mavileri mi toplayayım?
Hayır zaten beyaz da morları topla. Dur bakayım şuradan. Dur şuradan görebiliriz.
Heh, böyle yapıyorum ben.
Beyaz da, beyaz da mor. Hatta hep mor topla. Neden orada mor yok? Mor var ama şu maviler çok az veriyor.
Senin gücünü geçtim lan yanlışlıkla.
Beklesene beni.
Aa, mor mor.
Hmm.
Oha, ne yaptım lan ben?
Şimdi ben roketime gidiyorum.
Tamam, ben biraz daha şey yapacağım.
Şöyle hemen dükkana ışınlanayım.
Ondan sonra tek <coughs> en son rokete gideceğim.
Fırlatış!
Ne? Oha, ne yaptın lan?
Düştüm.
Nereden uçmuştun?
Dükkan şuraya tık. Şu, um, nerede? Dur şuna tıkla.
Hadi fırlatma. Gücü.
On, ondan fırlatmıyorsun ki.
Tamam dur.
Arkana git.
Dur, ben güç topluyorum, dur.
Arkaya git, arkaya bir iki dakika. Arkadan top, onu topla. Beyaz.
Beyaz beyaz.
Beyaz çok veriyor.
Ama yine de benim gücümü geçememişsin. Oha lan. Benim gücüm. Doruk. Ben gücümü iki yüz falan yapınca bırakacağım. Sen de sen de bırakırsın.
Evet.
Oha.
Ben gücümü iki yüz falan, ben gücümü çok fazla yapacağım.
Mor. Mor. Pu aldı.
Bana hiç mor gelmiyor. Alayım şu moru.
Beyaz. Senin gücün kaç?
Mor, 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 mor.
Alayım mı? Alayım.
Hemen moru aldım.
Beyaz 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 mı mavimiş? Neyse ne arkadaşlar. Benim gücüme bak. Gel fırlatılalım.
Ben tam fırlatılmayacağım. Ben senin gibi iki yüz olacağım.
Ben de. Bay bay.
Nereye kadar gidiyorsun? Uy. Adamın T N T'si var.
Yemin et.
Bak.
Olabilir Doruk.
Adam zengin. Harry Poppy'den ne kadar çok oyun öğrenmişim. Değil mi?
Evet arkadaşlar, benim bilmememle dalga geçmeyin yani. Doruk öğretti bana bu oyunu.
Evet, Harry Poppy'den buldum bana bu oyunu.
Yoksa bu da bilmezdi. Doruk böyle yap.
Neden?
Doruk bak böyle bütün renkleri daha güzel görebiliyorsun.
Mor, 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 mor. Aldım.
Bende niye mor yok? Mor bulmam lazım.
Bende de artık mor yok.
Mor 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 mor. Gaş. Ga beyaz.
O mor değil ki.
Ha evet beyaz. Ama beyaz da çok ver.
Beyaz da çok veriyor.
Doruk ikimiz gücümüzü üç yüz yapalım. Tamam.
Tamam. üç yüz de bekle, tamam mı? üç yüz de bekle.
Tam söz. Hangi renk? Beyaz. Yeah. Oh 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 yes. Oh yes.
üç yüz de bekle. Burada onu da bekle.
Tam üç yüz on oluyor. Şunu da alırsam üç yüz on olacağım. Ee, sekiz, fırlatma rampanız diyor. Nerede? Şeyim nerede? Pet açay.
Beyaz, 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 beyaz.
Dur üç yüzde bırak. üç yüzde bırak. Tamam ben de bıraktım. Bak.
üç yüz de bıraktım. Şimdi dükkana geri döndüm. Dükkanıma geldim.
Hadi. Hadi. Sen ne yapıyorsun ya?
Oo.
Ama destansı çıktı. Doruk ben olsam ne yaparım söyleyeyim. Ben giderim.
Ben olsam arıyorum.
Olsa. Olsa. Oha.
Ben, benim pet, ben pet açamıyorum.
Donat.
Ben petleri bulamıyorum.
Donat.
Ben pet aç, ben pet açamıyorum la. Açtım.
Benim fırlatma yerim. Fırlatma yerime git. Boom. Oha Doruk. Oha.
Böyle bir oyun sevdin mi?
Doruk.
Ne?
Benim petlerim çok güçlü. Doruk petlerim sayesinde.
Bakayım pet, petlerine.
Çok. Oha lan ne yaptım ben?
Petimi takmadım.
Sen nasıl gücünü o kadar yaptın?
Bakayım.
Sen gücünü nasıl o kadar yaptın? Küstüm.
Bilmiyorum.
Ben de yapacağım. O bunu da alabilir miyim? Ay, düşüyorum.
Ye. Oh, senin benim gücüme bak. Benim gücüme bak. <laughs>
Benim senin benim gücüm benim gücüm de geçmiş değil mi?
Oha lan ben nasıl yapmışım?
Ben nereye gittim?
Doruk ya. Hava atıyor ya. Manyak.
Galiba bitişe geldim.
Doruk çok mu havalısın? Oo.
Bitişe geleceğim.
Üf, tamam sus bir. Geçeceksin mi? Beni geçti.
Bitişeceğim galiba.
Aferin beni geçtin kral. Ama şimdi ben bunları alırsam sen beni geçmeyi unut. Havada bulut.
Düştüm ya.
<laughs> Sen böyle yapınca benim gücüm kaç? Benim gücüm ama hiç toplamak yok. Ha benim gücüm yine fazla ki. <laughs>
Bakayım. Bakayım.
Doruk benim kadar pro bir çocuk var mı bu dünyada ya?
Baksana. Bakabilir miyim?
Al bak al. dokuz bin.
Çocuğu uyarmayın kız. Çocuğu uyarmayın. Yine de ben sana yakınlaştım.
Birleştir desek.
sekiz bin, sekiz bin oldum. sekiz bin K.
Dur gel fırlatalım birbirimize ama.
Dur. Dur bir dakika beni bekle. Ben de ben de şöyle bir şey alayım.
Ben de güç fır. Ben de güç kasıyorum bana ne. on bin yapıp bırak. Alın. Benim on bin oluyor. Çok az kaldı.
on bin yap bırak.
Ama sen bırakana kadar şu anlık <laughs> on bin
Oh.
oldu bırak. Şunu da alayım gideyim.
Ben dükkanıma gideyim.
Geri diyelim.
Dur ben dükkanımda şöyle.
Bu
Evet. Ben şeyimi geliştirdim. Şuna basınca daha hızlı gidiyor. Basınca daha hızlı gidiyor. Basınca daha hızlı gidiyor.
bende yok o. Sen beni geçtin mi? Oha sen beni geçtin.
Hadi hadi. Geliyorum. Geldim.
Ben de hadi ben de.
Geliyorum.
Hadi hadi lan.
Geldi.
Geldi.
Yes.
Abartma abartma. Yeni dünya yeni dünya.
Ben şimdi tekrar geliştiriyorum.
Keş.
Şimdi roket yapmam. Roket roket yapmama çok az kaldı.
Kullan.
Hemen şöyle çark yapayım. İnşallah pet çıkar lan. Para çıktı.
Hadi bana.
Beş bin para.
Yüz bin para.
Beş. Bana da çıktı. Bana da çıktı.
Senin yüz bin paran var. Benim de yüz bin. Doruk Doruk.
Şöyle birazcık da kasayım.
Çakal Doruk.
Benden çaldın değil mi?
Niye?
Dorukhan bekle. Birbirimizi bekleyelim mi?
O zaman ben ben, ben burada bekliyorum. On, on
Bana pet aç.
Ya da <gasps> bu çıktı.
Ne çıktı? Nadir çıktı.
Çok güçlü.
Ha yürü git yani.
Ama güçlü biliyor musun?
Ha, kim dedi?
Bu çıktı bak. Hani nadirdi?
Na nadir ama çok da iyi diye.
En güçlülerini tak diyorum. Bunu da taktım mı?
Senin gücün hayvan gibi olacak. Dur fırlatsana bir kendini, merak ettim. Bana da o çıktı uzay opsiyonu.
Yerim, yerime bak. Yerim bura. Nasıl yaptığımı merak ediyor musun?
Ne çıktı? Ortak.
Hadi.
Bu kaya çıkıyor arkadaşlar hep. Ben param bir
Diğer dünyaya çok az gelmeme çok az kalmıştı.
uzay yapısı.
Ya bu diyarına bu diyarına gelmeme çok az kalmıştı.
Birleştir diyor. Bir tane daha lazım arkadaşlar ya. Bana bir tane daha bu petten çıktı. Doruk.
Ender çıktı.
Destansı çıktı.
Yemin et.
yetmiş beşlik. elli sekiz bir güç.
Ya beni bekle. Beni bekleyeceğim. Beni bekleyeceğim. Beni bekleyeceksin ama. Ya beni bekleyeceksin. Ben seni beklemiyor muydum?
Ya bekliyordum.
O zaman neden bekliyorsun? Beklemiyorsun?
Ben bana ne, ben pet açacağım. Petleri güçlendirirse umurumda diyor.
E ben de seni, seni geçip diğer dünyaya gidiyorum.
Beni geçeceksin. Agu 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 agu.
Diğer dünyaya gidiyorum ben.
Ben şimdi görürsün sen.
Diğer dünyaya gidiyorum. Bay bay.
Seni nasıl geçtim ama ne oldu? Doruk seni nasıl geçtim?
Sen öyle diyorsun ama. Sen öyle diyorsun ama.
Arkadaşlar dalga geçmiyorum bu arada valla. Kaç paran? Ha, az paran olmuş sanki.
Ama kıskandırma beni ya.
Tam kıskandırmıyorum.
Arkadaşlar kıskandırmıyorum ben bu Doruk'u ya.
He, doğru, ben de açıyorum.
Doruk kendisi kıskandırıyor.
Ben de açıyorum.
Kendi kendini kıskandırıyor. seksen bir bin. Oha. Paraya bak. Arkadaşlar vallahi da billahi da paraya para demiyorum ben bugün. Ne oldu Doruk? Ne oldu? Bay bay. Geçtin benim gücüme.
Ne?
Aferin. Benim gücümü geçtin.
Yemin et.
Evet. Bunu da al, sen de bunu alsana.
Ne?
Bunu. Oha lan.
Ben alamıyorum. Ben alamıyorum.
Ben de niye şey çıkmıyor?
Lan bana senin ikinci mi çıktı? Bana daha güçlü petler verdi oyun.
Haksızlık yaptı.
Aferin, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Bekleyeceğim beni.
Az kalsın geçiyor.
Bekleyeceğim.
Çok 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 bekleyeceğim.
Destansı çıktı lan.
Ne alaka? Abi ne alaka?
Bağırma.
Arkadaşlar şu an çok fazla çok çok güzel bir şey oldu.
Ne?
Baksana. T N T'ye kadar geldi.
Ama uçma dediysen al geçip beklemiyorsun beni. Ben de seni beklemeyeceğim. Geçeyim beklemeyeceğim artık. Artık geç beklemeyeceğim seni.
Ya dünyaya geçemedim ki bile. Yuşa abi geçemedim ki bile. Yuşa abi.
Bir, iki, birleştir. yetmiş beş x. Hadi bakayım.
Seninki de mi orada? Benimkinden mi uçuyor?
Yo. Sen uçamadın ki.
Ben de uçuyorum şimdi.
Kim kimi geç? Sen de niye o çıkıyor Doruk? Doruk bende niye çıkmıyor? Sen beni geçtin. Nasıl geçtin? Doruk sen nasıl geçtin?
Az kalsın alıyordum. Az kalsın.
Sen beni nasıl geçtin?
Bilmiyorum.
Ha.
Hayırlı uğurlu olsun. Ve aldım.
O ne?
Aldım Doruk.
Niye?
Pa- öbür dünyayı.
Ben de aldım galiba. Öbür dünyada değilsin ki sen. Öbür dünyada değiliz ki biz.
Bu ne?
Biz öbür dünyada.
Donmuş. Burası nere?
Öbür dünyaya geçmişsin.
Evet. Ben oğlum pro'yum pro.
Tabi tabi.
Eski dünya mı bu lan?
Tabi.
Bu eski dünya mı? Doruk bu eski dünya mı?
Hayır, yeni dünya.
Yemin et.
Evet.
Evet, yeni dünya. Adam sen Robert atarsın. E ben atarım ama.
Yeni, yeni dünyaya neden geçemiyorum?
Birleştir. Ben bunları da birleştiriyorum diyecektim. sekiz tane diyor. Ama çok saçma. Bana ne? Doruk bana da çıktı o şey.
Ne?
Abo! Arkadaşlar. Ekran gitti. <laughs> Bas bas Doruk, yüz bini geç.
Dur, dur elini geç.
yüz bini geçtim. yüz bini geçtim lan. Doruk ben ne yaptım? Yeter yeter yeter. yüz bini geçtim oğlum. Tamam yeter. Bitti. Bir de fırlatıyor utanmadan ya. Doruk bak bak. Dur sen benim gücümü geçiyorsun. Hayır olamaz değil. Geçecek mi?
Geçtim galiba.
Doruk sen gel yanıma.
Dur geleceğim, dur Be bak geçersen beni bekle. Bekle orada bekle.
Ne yaptım ben?
Ne yaptın Yuşa abi?
Hep yanlışlıkla geri attım kendime.
Sen tıkla.
Hala yüz yirmi beş bini geçemedim. Çıldıracağım Doruk. yüz yirmi beş bin. yüz yirmi beş bin için savaşıyorum arkadaşlar. Sıra sıra tüm hedefleri geçeceğim. Sen ne yaptın?
Yardım et.
Ekranlık. Benim de var oğlum, boş yapma.
Nereye kadar geldim oğlum ben?
He Doruk, bu otomatik kendisini fırlatıyor. Ay yok ya.
E neden ben de geçemiyorum?
Doruk sen oynamıyorsun ki.
Oynadım, bir sürü kastım bak.
<laughs> Öyle kasmayınca olmuyor işte, ben geçtim. Oyun beni seviyor.
Nasıl geçtin o zaman?
Robux verdim. üç yüz Robux.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
<laughs> Şaka şaka abi.
Çocuk bu ne buraya gelmiş la? Bu ne buraya gelmiş?
Beklesene Doruk, senin gücüne geliyor. Geleyim mi?
Gel.
Doruk biz seninle aynı dünyadayız.
Neden?
Biz seninle aynı dünyadayız.
Neden?
Bir de neden diyor. Arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar geldim.
Abi ben neden geçemiyorum?
Doruk benim bu suçum yok.
Aa, aynı dünyadayız.
Zaten sana diyorum ikide bir.
E seninki neden masmavi?
Çocuk anlamı.
Hem de senin petlerin değişik.
Cidden lan. Doruk oyun beni yeni dünyaya attı galiba.
Evet.
İki saattir yüzde seksen dokuzluk çıkıyor arkadaşlar. <gasps> Ölülük mü? Bir, iki, üç. Var. yüz x.
Allah'ım inşallah sonunda.
Arkadaşlar. Donat. Donat, donat. Masaları donat. yüz kırk dört bin beş yüz güç. Geçti mi beni?
Sanırım
Yo, sen beni yine geçmişsin. Ama Doruk bekle. Küstüm Doruk'la. Doruk. Doruk konuşma benimle. Küstüm senle. Kalbimi kırdın pişmiş kelle. İnadına oynuyor ya. Doruk. Telefonu öldüreceksin. Arkadaşlar telefon.
öldürdüm, öldürdüm galiba.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar telefon öldü. Allah rahmet eylesin. Hakkı rahmetine kavuştu. Bir sela okumamız lazım.
Telefon
<laughs>
Ya dünyalar nereden bakılıyor acaba?
Doruk bak neyle gidiyorum. Bay bay.
Bombayla mı gidiyorsun?
Birisi bir şey beni uçurdu. Vallahi ne yaptım hiç anlamıyorum.
Bu seni uçurdu bak.
Evet o beni uçurdu. Nükleer bomba.
Oo nasıl lan? Ne?
Doruk uçuruyor yüz otuz bin. Oha lan. Sen öldün, Allah rahmet eylesin. Doruk seni oyunda.
Tekrar yapacağım. Tekrar yapacağım. Çok iyiydi ya.
Oyun, oyun seni daha da fazla getirtmiyor. Beni ne kadar nereye getirtti bak. Sonuna kadar bastırıyorum.
Beni nereye getirtti bak. Beni nereye getirtti?
Na bitti. Arkadaşlar. Oyun öldü. Hak rahmetine kavuştu.
Ya ben neden or ya ben neden oraya geçemiyorum?
Malum. Biz sen aynı dünyadayız bence.
Hayır bak benimki bak ben buradayım, senin buzdasın sen. Sen buzdasın. Sen buzdasın. Bu adamlar dinozorda. Bunlar da dinozorda, bu da çiftlikte.
Doruk ben ne yapıyorum bak.
Bu, bu da bu da şey denizde. Bu adam bu adam da deniz, bu adam bu adam da denizde.
Sev. Bu. Robux. Robux. Neyse boş ver, Robux'um yok. T N T.
Sen dinozor diyarına mı geçti?
<laughs>
Lan ne oldu sana?
Arkadaşlar malum hakkı rahmetine. Bay bay. T N T beni uçurdu.
Ge- geçti mi sen benim gücümü?
Oha lan. Sen benim gücüm geçtin. Ama olsun.
Geçersin değil mi?
Ama sen kasarsan ben seni nasıl geçeyim? Doruk sen böyle uçarsan sen de benim dünyama gelirsin.
Hmm. Ben kasarak senin dünyana geleceğim.
Uçmazsan kasa gelemezsin.
Beyaz beyaz da.
Ha Doruk ama gücüme geçme. Bekle beni, küserim.
O zaman şunları da alayım.
Sen beklemen ki.
Şimdi yerime gidiyorum.
Arkadaşlar malum.
Allah Allah rahmetine kavuştum.
Arkadaşlar malum Doruk Efendi. <laughs> Arkadaşlar Doruk telefonu kırarsa özür dilerim arkadaşlar yani. Video çöp olur. Ne yapıyorsun? Telefonu mu kıracaksın?
Evet. Ya çok az kırıyorum ama oyun beni atmıyor.
Oyun seni sevmiyor. <laughs>
Ee, bir şey söyleyeceğim de inşallah benim aramda. O yüzden
Arkadaşlar hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim.
Bu oyunu öldürecekmiş Doruk, öyle diyor. Değil mi Doruk?
Evet. Çok fazla öldürüyor.
Sen benim gücümü geçtin mi? Senin gücünü ben nasıl geçtim?
Yuşa abi bu çok fazla götürüyor. Hadi lan. Hadi lan Nara. Nara.
Doruk. Sen daha sen daha. Daha yeni geç dünyalara. Bak ben şimdi bundan uçuyorum. Hadi bay bay. Bu beni uçuruyor.
O da ben, ben de ondan uçuyorum.
Bum. Doruk ben ne yapıyorum?
Yeşil daha çok gidiyor. İyi.
Oha, ne yaptım lan ben?
Aslında yeşil daha çok var. İyi.
Arkadaşlar iki yüz iki yüz bin.
Allah!
Para da para para.
Ben çok hızlı geçiyorum lan.
Para da para para. Hayatım olmuş para.
Ya neden olmuyor ya?
Hazır mısın? Boom.
Yuşa abi neden geçemiyorum?
Bekle bakarım dur. Ama şunu yapayım. Yardım etsene Doruk. En yukarı çıkayım. Telefonum kırılıyor. Arkadaşlar hemen gel. Arkadaşlar bir kere daha uçayım değil mi?
Evet, bir kere daha uçalım.
Sen neyle uç, uçsam?
Bir kere daha uçarsak bu video bitiyor çünkü bu kadardı.
Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın da bay bay, kendinize.